Gece oldu, yine uykusuzluk aldı başını gidiyor. Gözlerimi kapatıyorum ama olmuyor, yatamıyorum. Yatamıyorum çünkü düşlerimde hep sen varsın. Gözlerimde uykusuzluk belirtisi, yatamıyorum. Çünkü senin hayalin beni benden alıp gidiyor. Yıldızları seyrediyorum. Her baktığımda yıldızlarda gözlerini görüyorum. O parlayan gözlerinde kayboluyorum. Seni uzaktan sevmek ve uzaktan özlemek aynı çöle bir damla su düşmüş gibi. Hiçbir ilaç çare değildir senin yokluğuna. Sensiz yaşarım, yaşarım da yıkık virane yaşarım, eksik yaşarım, kokun olmadan yaşarım. Bir Allah'tan bir de senden vazgeçemem. Yarın sanki seni görecekmiş gibi, yarın sanki seninle buluşacakmışız gibidir seni özlemek ve seni uzaktan sevmek. Dudağıma bir şeyler değdikçe dudağın sanmaktır. Bir hayalim var, her gece saçlarına dokunmak. O güzel saçlarını parmaklarımın arasında dolaştırmak. Bir özlemim var, her gece sana sarılarak uyumak. Her sabah seni günaydın diye öperek uyandırmak. Bir resim var elimde, ona bakıp hasret gideriyorum. Her an sen varmışın gibi sarılıp öpüyorum alnından. Beni gören deli desin, çok mu umurumda? Seni sevmek delilikse, evet itiraf ediyorum, ben bir deliyim. Başkalarının ne düşündüğü, ne söyleyeceği hiç umurumda değil. Millet ne der, komşu ne der hiç umurumda değil. Sen de öyle düşün, sen de korkma. Söyle hislerini. Ölümlü dünyada biz de mutlu olmayı hak ediyoruz. Bir mutluluğu çok görme bize. Biliyorum bana boş değilsin. Seni çok kıskanıyorum ve kimseyle paylaşamıyorum. Sözlerin kıyafetsiz kaldığı bir sevgi var yüreğimden taşan. Sözler yetmiyor gülüm artık. Seni ne kadar sevdiğimi anlatmaya. Anla işte, seni seni çok seviyorum. Ve burada da satırlarımı noktalıyorum.